Bulmuşlar. Sen sonra özür dilemişsin. Bir daha hile kullanmayacağını söylemişsin.
Yusuf.
Ben mi?
İki. Evet.
Bir saniye.
Şey ben. Ben mi Slayer mı?
Slayer ve bir saniye sıralama bakayım hemen.
9. Slayer.
İsmail abi, sonuçta bu konularda hile bulundum bulunmadım abi. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum.
Var.
Bana hala diyorlar ki
Vardı. İki defa kullandım demiş. Onu silmiş.
kullanıldı sonuçta. Bizim klanda herhangi bir hile kullanıldı mı? Bizim
Klan
Abi
klanda
maçlarında HD Mustafa ile HD bir tane daha çocuk var. İsmini hatırlamıyorum. Bir şey Anıl bilir. O iki adamda hile varmış. O iki adamı bizde 3-4 defa maç attılar.
atıldı onlardı.
Klan maç attılar bunlar.
Slayer atılmadı şu an klanınıza. Avlıyor hala bak faceden filan her yerden.
HD Slayer hileyi silmiş. Şu an bir defa kullanmış, iki defa kullanmış. Hileyi silmiş.
Slayer.
Bir daha kullanmamış.
Kullanıldı mı kullanıldı reis.
Ya ben hile olduğunu bilmedim. Adamın ban nedeni herkes hile diyor. Adamın MSN'e gelen şey şu.
Anıl. Abisi ben sizin TS'nizde konuşurken senin klan master'ın bir daha hile kullanmayacağına dair söz verdi. Hile kullanmıyor demedim abisi.
Abi özele çekmişti seni, ben yoktum diyorum ya sana.
Tamam o zaman sen klan master'ınla konuş.
Mustafa abiyle mi?
Evet.
Adam bizim klanda hile diyeceğini sanmıyor mu?
Bu HD Mustafa da bu Mustafa abi dedikleri de galiba.
HD Mustafa'yı çağır buraya. Gelsin.